Ne dedim bir daha söyle.
Sana motor almaya mı gidiyoruz?
Gidelim bana bir tane dın vın vın alalım.
Olur, bana uyar.
Eskiden dayılar yeğenlere hediye alırdı.
Şimdi de yeğenler dayılar ne diye alır. <laughs>
Bana iki teker al.
Bak ben gideceğim, ışık yanacak. Sakin sakin ilerliyorum. Hatta biraz daha hızımı düşüreyim.
Nasipten öte köy yok.
Bak yavaş yavaş gidiyorum. Tüh, yetişemedik. Benim motorumu almaya giderken sen benimle geldin.
Evet.
Şimdi senin motorunu almaya gidiyoruz. Ben seninle geliyorum. Bu işler karşılıklı değil mi?
Hayat müşterektir efendim.
Kesinlikle hayat müşterektir. Kendimizi sola atalım da.
Babacım Pirelli lastiklerin yok ha, ona göre.
<laughs> Ben motorumun dilini biliyorum dayı. <laughs> Şunlar çok iyi ya.
İşte çabuk düşüyorlar onlar da.
Ya hayır, tutturmuşum şu an. Bak. Gelmiyor.
Dibinden kırılıyor. Dibinden o oynadığı yer var ya.
Onu şey yapacaksın. Ee, alttaki o beş yüz ikiyi vuracaksın.
Ne diyor şimdi, tek teker yapacağım. Ya hak.
Ya hak.
Bak şimdi tek teker edeceğim.
Vay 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 vay.
Helal olsun dayı oğlu.
Let's go.
Bakalım senin zinciri kaç binde değiştireceğiz.
Niye? Şu an motor kaç binde ya? beş bin yüz yirmi beş kilometrede.
Bakalım bir on beş bin daha gider mi?
Normalde ömrü ne kadar?
İşte kaliteye göre değişiyor. Bazıları on bin, on beş bin, bazıları yirmi beş bin, otuz bin.
Şundan mı?
Ha.
Evet, bayimize geldik. Evet, kuryelik için güzel bir motor bulduk. Çok kişinin de tavsiye ettiği bir motor. Neydi motorun ismi dayı?
Motolux C O yüz on.
C O yüz on. Şöyle bir etrafını gezelim.
Ne yapacak?
Güzel bak, fark ettiysen dışarıdakilerin hepsi aynı. Şu kırmızı drift hariç. Bu kimin ya? Ne oldu?
Orijinal anlaş geliyor.
Şaka yapıyorsun.
Hocam bunların üstünde orijinal anlaş mı var? İyiymiş.
Çok iyi. <laughs> Lastikten kurtuldun dayı.
Yazlık lastikten kurtuldum. Bunu bir daha alacağım.
Tam kış. Bu kış kışlık mı bu?
Bu yazlık.
Nasıl yazlık bu? Dişleri var ama.
Bütün lastiklerin dişleri var.
Ama yok yok, derin ya bunun.
Yol lastiğinin de var.
Hakkı. Doğru ya. Ama bu şey dayı. Arazi motoru.
İşte yani bütün hepsinde diş var.
Ne fren sistemi bu, C B S mi?
Kombine fren. Yazlık lastiği kurtardık. Bir kışlık lastik lazım buna.
Hadi yes. Ne olur Allah aşkına şu driftlerin üstünde de şey anlaş verseler.
He ya.
Hadi gidelim. Şu kokuya bayılıyorum ya, motor kokusuna. Yeni yeni hepsi. Bizim motorlar burada. Nakit elli bin beş yüz, taksit elli iki bin beş yüz. İyi, güzel kuryelik için. Alacak olan olursa arkadaşlar on numara motor. Kronik sıkıntıları falan yok. Sıkıntı da çıkmıyor. Her yerde parçası var. Parçası iki üç günde geliyormuş. Tamirci ustaları sorduk. İyiymiş yani.
Var mı sizde koruma demiri? Bilmiyorum abi. Ee, ben oynamam öyle. Bizde yoksa da buradan alıyoruz.
Bu nasıl açılıyor ya?
Yok, büyük olanından lazım. Burada tek vardı.
Ha tamam. Okey.
Dışarıda var bir tane çok küçük.
Okey.
Altı.
Öne doğru ayak çekiyor ya o buradan böyle koyuyor.
Kollarda. Baba görüşürüz.
Hayırlı olsun.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Ben geçiyorsa alır sizin oradan alacağım.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Kesene bereket kardeş.
Bereketini gör.
Küçük sürprizler daima yapmanın
Küçük sürprizleri seversin. Bizim emektar da bu. Artçı olmak nasıl bir duygu?
güzel sigara içebiliyorsun rahat rahat.
Motolux.
Şimdi sen beni bir eve tükür.
Beni şurada tükür.
Tükür beni, koy beni şuraya.
Beni eve tükür.
Bu arada üstünde anlas gelmesi iyiymiş. Kışlık değil mi ama? Şey yazlık mı? Bak hepsi aynı aldığımız motorlardan. Gidiyor yani.
İstersen Hakan Usta'ya uğra, oradan dönüş yap.
Olur. Ay, adamı polis zannettim ha.
Dörtlüğü yakan. Yok, sağda gelen.
<laughs> Bunu bunu. Yani Yusuf Yusuf olmadım değil dayı. Ben de yapayım o hareketi. Ben diyorum bir beyin fırtınası yapalım. Işıklara buradan soldan soldan girelim. Burada bir çılgınlık yapabilirim diyeceğim de.
Kaçarsın gidilir.
Şöyle bir çılgınlık yapabilirim. Evet. Tam da beklediğim şeydi.
Egzozun üstüne güzel bir ayak koruması yapmışlar.
Evet.
İnce bir tedarik.
Güzel bir şey o.
Yoksa ben kaç defa popom yandı mı diye bir baktım da. Artçıyla dolaşmak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice, komandonun hali nice.
Peki dayı tut kendini. Ya hak.
Sinyalini ver.
Sinyalim her zaman açık benim.
Oy kaza.
Harbi mi diyor?
Vallahi herhalde. Bakayım. Yok değilmiş, tövbe.
Bu beyaza dikkat et.
O beyaz bana dikkat etsin.
Ya demek ki neymiş?
Ya demek neymiş, frenlerim iyiymiş. Çakma lastik olsa bile her şey sürücüde bitiyor.
Buna dikkat et.
Ya dayı böyle agresif hareketler hayatta yapmam ama bana güven.
Ben sana güveniyorum, lastiklerine güvenmiyorum.
Yok bana güven, şunlara güvenme. Altın elbiseli adam ne diyor? Bunlar güvenli değil.
Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar.
Gerçekten bunlar güvenli değil dayı.
Şimdi sen bana elli bir bin beş yüz mü çektin?
Evet.
Seni bir dolandırayım da kendine gel.
<laughs> Geleyim bari. Aa kırdın kırdın.
Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Motor böyle döner dostum, öğretmiş olayım.
Evet motorumuzu da aldık. Hayırlısıyla.
Ya hak.
Evet.
Beni evet.
Dayı. Dayı bir saniye, örümcek girdi ağzıma. Bilmiyorum. Suratında hissettim. <laughs> Motor üstünde olsam şu an çoktan çığlık atmıştım. Evet, hayırlı uğurlu olsun dayı.
Amin, Allah razı olsun.
Ne zaman tek teker yapıyorsun?
Rodajı biter bitmez tek tekere alıp gidiyoruz.
İyi o zaman. Ben bir beyin fırtınası yapacağım. Şunu şuradan geçireceğim.
Soldan kaçsaydın niye oraya girdin?
Tamam dayı, kaçayım, sen bilirsin.
Neden lan?
Bu iş bu kadar. Bak onlar hala bekliyor.
Garibanın yüzü gülür mü?